Kıymetli dostlarım merhaba. Riyazüs Salihin okumalarımıza hoş geldiniz. İslam Hocam'la beraber yine Riyazüs Salihin okumalarımıza devam ediyoruz. Bir önceki bölümde dürüst olmak konusunu ayetlerini okumuştuk. Ayet-i kerimelerle devam etmiştik. Şimdi bu bölümde yine aynı bölüm dürüst olmak konusuna değineceğiz. Bu sefer hadis-i şeriflerle başlıyoruz. İslam Hocam müsaade ederseniz ilk hadis-i şerifi okumak istiyorum ben.
Tabii buyurun.
85. hadis-i şerif bu bölümde ilk hadis-i şerifi.
Evet.
Ebu Amr yahut Ebu Amre Sufyan bin Abdullah radıyallahu anh anlatıyor. Ya Resulallah, Müslümanlığa dair bana bir söz söyle ki o konuda senden başka hiç kimseye bir şey sormaya ihtiyaç hissetmeyeyim dedim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a inandım de sonra da dosdoğru ol buyurdu. Demin bahsetmiştiniz biraz İslam Hocam bu hadis-i şeriften.
Evet.
Evet, buyurun.
Bir önceki bölümde Festakim Kema Ümirte ayetini açıklarken bu konuya değinmiştik bu hadise. Yine yeri geldi, yine bu hadisi bu şekilde de okuyunca, yani bir sahabe gelip peygamberimize buyuruyor ki ya Resulallah, Müslümanlığa dair bana bir söz söyle ki senden başka hiç kimseye hiçbir şey sormaya ihtiyacı hissetmeyeyim diye.
Evet.
Peygamberimiz de ona Allah'a inandım de sonra da dosdoğru ol. Yani buradaki dosdoğru oldan kasıt Allah'ın emir ve yasaklarına uymaktan dosdoğru olmak. Yoksa kişiler kendi kafalarına göre, çünkü herkesin doğruluk anlayışı farklı. Her farklı dinlere mensup olan insanların da doğruluk anlayışı farklı.
Evet.
Mesela Allah muhafaza işte Yahudilerin Müslümanları öldürmesi onlara göre çok doğru bir iş.
Evet.
Ama bize göre böyle bir şey mümkün değil yani. Olmaması gereken bir şey.
Kesinlikle.
Bunun gibi Allah muhafaza yani herkes kendi kafasına göre bir doğrusu var. Ama Allah ve Resulünün doğrusu da Allah'ın emirleri ve yasaklarıdır. Yani bu konuda dosdoğru olmak gerekiyor. Ve bu zaten bu konu da bizi gerçek doğruya götürüyor. Yani bir insanın asla yalan söylememesi bu insanı doğru bir karaktere büründürür. Ama mesela işte yalan söylemenin başka düşüncelerde bir sorun olmadığını söylersek örneğin farklı dinlerde kişi yalan söylese de sanki dost doğruymuş gibi algılanabilir yani.
Evet.
Ama işte bizim İslam dininin yani gerçek ve hakiki tek din olan İslam dininin güzelliklerinden bir tanesi de budur yani.
Kesinlikle.
Evet.
Diğer hadis-i şerif 86. hadis-i şerifteyiz.
Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İbadetlerinizde ölçülü ve titiz olun. Fakat bilin ki hiçbiriniz sadece ameli sayesinde kurtuluşa eremez.
Evet.
Ya Resulallah, sen de mi dediler. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Evet, Allah rahmetiyle ve lütfuyla kuşatmamış olsa ben de kurtulamam.
Evet, yani hatta bu konuyla ilgili Musa Aleyhisselam'ın döneminde yani bir kişinin yaptığı ibadetinde yaşlı bir insanın rivayetlere göre bütün ömrünü ibadetle geçirmiş, sonra vefat etmiş ve Allah-u Teala seni amelinle mi yargılayayım yoksa kendi rahmetimle mi yargılayayım dediğinde o kişi bütün bir ömrü boyunca ibadet ettiği için ibadetine güvenerek Ya Rabbi beni ibadetimle yargıla çünkü ben bir ömür boyu ibadet ettim diye söyleyince Allah-u Teala meleklerine bunu cehenneme atın diye emrediyor.
İbadet ettim. Evet.
Hemen kişi diyor ki ya ben bir ömür ibadet ettim. O da diyor ki yani Rabbimiz de buyuruyor ki senin bir ömür yaptığın ibadet benim rahmetim yanında hiç mesabesindedir. Çünkü sen sana verdiğim nimetlerin şükrü olarak ibadet ettin.
Evet.
Yani onların şükrünü yerine getirmiş oldun. Yani vazifeni yapmış oldun aslında. Benim için özel bir şey yapmadın.
Yapmadın.
Şimdi genel manada biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hurma tanesi de olsa kendinizi ateşin azabından koruyun diye infak üzerine söylediği bir hadisi var. Yine aynı şekilde amellerle kişinin kurtulması, yani sadece kişiler amellerine güvenerek böyle hareket etmemesi gerekiyor. Çünkü bizim amellerimiz riyalı da olabilir, yanlış da olabilir. Yani o yüzden Rabbimizin rahmeti ve lütfu gerçekten çok önemli. Biz müminler olarak amellerimizin de Rabbimizin rahmeti ve lütfuyla kabul edilmesini ümit ederiz. Yine Rabbimizin bize rahmetiyle muamele etmesini isteriz yani.
Evet. Aslında İslam Hocam çok düşündürücü bir hadis-i şerif.
Evet.
Yani Peygamber Efendimiz ki bütün cennetle müjdelenmişti, cennet ehli. Ama yine de Allah'ın rahmeti ve lütfu olmasa ben de kurtulamam.
Evet. Hani bu da çok önemli.
Yani kesinlikle.
Şimdi bu konuyla ilgili Peygamberimizin Hazreti Fatma'ya söylediği de mesela hani bir peygamberin kızı da olsan namazını terk etme.
Evet.
Yani hani sen direkt cennetlik değilsin gibi manada bu tarz sözleri vardır. Çünkü düşünün yani peygamber alemlere rahmet olarak gelmiş. Bütün alemler peygamberimizin hürmetine yaratılmış.
Aynen.
Böyle bir peygamberin kızının bile garantisi yok.
Evet.
Peygamberimizin bile, yani peygamberler tamam korunmuş insanlardır ama hiçbir peygamber korunmuş diye Allah'ın hukukuna zarar verecek hiçbir davranış sergileyemez, zaten sergilememiştir.
Kesinlikle.
Ve kavimleri tarafından türlü türlü işkencelere maruz kalmalarına rağmen hiçbir şekilde bundan taviz vermemişlerdir. Şimdi bir de şöyle halk arasında da şöyle sıkıntılı bir durum var yani. Mesela insanlar gençken Allah'ın hukukunu uygulamıyor. Yani kafasına göre takılıyor. Anne baba bu durumu hoş görüyor. Ya diyor yaşı genç, işte istediği gibi yapsın.
Yapsın.
Sonra namaza başlar. Sonra tövbe eder düşüncesi var toplumda.
Daha genç yapar.
Sonra mesela ani bir ölümle Allah muhafaza o genç bir öldüğünde çok erkendi, işte şöyleydi böyleydi muhabbetleri yapılıyor.
Kesin.
Bir de aziz dostlar, mesela insanlar hac ve umreyi işte ileriki yaşlarına bırakıyorlar. Ya da işte tövbe etmeyi 40'lı yaşlarına bırakıyor. Namaz kılmayı yine o yaşlara bırakıyor. Yani sanki namaz kılmak için 40 yaşını aşmış olman gerekiyor ki işte ondan sonra düzenli namaz kılasın. Böyle cahilce bir yaşam şekli var ve Hazreti Ömer'e atfedilen bir söz vardır. Yani inandığınız gibi yaşamazsanız gün gelir yaşadığınız gibi inanmaya başlarsınız. Bu söz tam bu zamana bir işaret. Yani insanlar ya genciz, tövbe ederiz algısıyla şeytanın vesveselerine bu şekilde kanarak hayatlarını mahvediyorlar.
Evet.
Özellikle aziz dostlar, bu video karşınıza çıktıysa ve siz şu an bu videoyu dinliyorsanız hem bu bölümü sevdiklerinizle paylaşın, aile gruplarında paylaşın. Hem bu emri bil maruf nehyanil münker vazifesini yerine getirmiş olursunuz.
Evet.
Hem de yani ölüm bize bu kadar yakın iken yarından itibaren ya da bir saat ya da bu andan itibaren güzel bir şekilde tövbe edip hayatımıza bir çeki düzen verelim. Çünkü ne kadar Allah'ın rızasına göre güzel bir hayat yaşarsak emin olalım ki hem o kadar başarılı olacağız hem de hayatımızda o kadar huzur bulacağız. Yani huzurdan kasıt manevi bir huzur.
Bu tabii tabii.
Çünkü Müslümanlar zaman zaman imtihanlara, sıkıntılara tabi tutulurlar. Ama şimdi bu imtihanlar, sıkıntılar zaten sabır bölümlerinde bunları detaylı olarak işlemiştik. Takip edenler bilirler. Etmeyen arkadaşlar bundan sonraki bölümlerde yine bir önceki bölümleri de sırasıyla izlerlerse oralarda da bu konuları değinmiştik. Yani bir müminin dünyada sıkıntı çekmesi o kişinin günahlarının affolunması, günahlarına kefaret olması için bir sebep, bir vesile. Ama aynı zamanda Ahirette de derecesinin yüksek olmasına da bir vesiledir. Mesela fıkıhta sahibi tertip vardır mesela. Yani bu sahibi tertip buluğ çağından sonra hiçbir namazını aksatmadan kılmış kişiye de denir mesela. Eskiden bu fıkıhta olan bir terim ama bugün acaba buluğ çağından sonra hiçbir şekilde namazını aksatmayan birileri var mı? Yani bir bunu düşünelim ki bunun olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani eskiden bu varsa bugün de bunun olması lazım. Yani bir ebeveyn olarak çocuklarımıza namazı güzel bir şekilde anlatmalı, sevdirmeliyiz. Ya da genç bir çocuk isek namazı niçin kıldığımızı araştırmalıyız. İnternet var artık. Yani anne babamız bu konuyu bilmeyebilir ama biz YouTube'dan bunu araştırıp ya da hocalara sorarak çok detaylı bilgileri edinebiliriz.
Edilebilir. Evet.
Yani annemiz bize namaz kıl diye baskı uyguladığında ya işte boş bir baskı gibi görüp de karşı çıkıp namaz kılmamak saçmalık olur. Çünkü o kadar imkan varken, yani bilgiye erişim bu kadar kolayken kişinin bu uğurda hiçbir şey yapmaması ve sadece insanlara bakarak dini öğrenip yargılaması, bu çok yanlış olur. O yüzden mesela bazen çok hüzünlü bir olaydır ki Müslüman birisi bir şey yaptığı zaman bütün Müslümanları hemen etiketliyorlar. Ya bu Müslümanlar da böyle ya da işte bu kapalı bayanlar da böyle, bu imamlar da böyle.
Maalesef.
Allah muhafaza, bu da Müslümanların arasında fitne ve fesada sebep oluyor.
Kesinlikle.
O yüzden kişi dinini güzel bir şekilde öğrenmesi, doğru bir şekilde yaşaması ve Allah'ın rahmetini ümit ederek yaşaması gerekiyor. Yine tam aksi de var. Yani cemaatle namazını kılan işte yaşlara bakıyorsunuz bazen. İşte camiye gelmeyen insanı insan yerine koymuyorlar, kınıyorlar. İşte ya bak bu adam hiç namazda namaz kılmıyor, bir şey yapmıyor. Hani kınamak değil, mesele insanın kendi yaptığı ibadetine de güvenmemesi gerekiyor.
Tabii ki elbette.
Yani korku ve ümit içinde olması lazım.
Arasında olmakla. Evet.
Ama aynı zamanda o insan camiye gelmiyorsa burada sana da vazife düşüyor. Sen o insana camiye gelmeyi öğretmelisin, anlatmalısın.
Kesinlikle.
Güzellikle onu camiye getirmelisin. Sonuç itibariyle bu emri bil maruf bütün Müslümanların üzerine düşen bir görevdir yani.
Ne? Görev. Kesinlikle.
Kimse yapmasa bunu, herkes bu noktada sorumlu olacaktır yani.
Kesinlikle. Aslında İslam Hocam bir Müslüman hal ve hareketleriyle aslında örnek olmalı.
Evet.
Yani neticede biz sözel bazı şeyleri de burada yapıyoruz. Neticede yaptığımız iş hakikaten ben de Böyle çok isteyerek, benimseyerek yapıyoruz. Ama hareketlerimizde de karşıdaki insan etkilemek çok önemli.
Evet.
Dediğiniz gibi yani gelmiyorsa eleştirmekten ziyade hani sen hal ve hareketlerinle de onu etkileyip oraya getirtmek aslında görevin. Onu da iyi yapmak lazım.
Tabii. Hı.
Gençlerimize değindiğiniz çok önemli. Mesela sosyal medyada görüyoruz. Sokak röportajlarında birçok gence soruyorlar. İşte atıyorum imanın şartlarını soruyor. Ben hemen kısa yoldan ben Müslüman değilim deyip sıyrılmaya çalışıyor genç.
Evet, evet, evet.
Aslında bu çok acı bir durum. Yani hangi dine mensupsun?
Evet.
Din de söylemiyor, ateistim deyip kurtulayım diye bu sefer onu söylüyor.
Aslında biraz o sokak röportajları toplumu yanıltmak için de yapılıyor.
O da var.
Yani cevap veren adamı yayınlamıyorlar.
Tabii tabii kesinlikle.
Cevap vermeyen adamı yayınlıyorlar ki yani toplum bu noktaya düşmüş gibi bir algı oluşturmaya çalışıyorlar.
Cevap vermeyenleri yayınlıyorlar. Düşmüş bir algı oluşturulsun. Benim oradan şuna gelmek kesinlikle aslında şuraya gelecektim.
Çok saçma bir durum. Evet.
Gençlerimize sahip çıkalım.
Evet.
Her konuda anne baba olarak, işte eş dost olarak, akraba olarak ellerinden tutalım. Yoksa başkaları onların ellerinden çok rahatlıkla tutabiliyor.
Evet.
Allah gençlerimizi Allah yolunda, doğru yolda olmayı nasip eylesin inşallah.
Amin. İnşallah.
Kıymetli dostlarım, aziz dostlar, bu bölümümüz dürüst olmaktı. Dürüst olmak bölümümüzü bitirdik. Anlattığımız konularla ilgili fikir, yorum ve görüşleriniz bizim için çok önemli. Paylaşabilirseniz seviniriz. Bizim İslam hocamla yapmış olduğumuz sohbetle de ilgili fikir, yorumlarınız olursa onları da bize mutlaka yazın. O da bizim için önemli. Ayrıca videoyu beğenip paylaşarak başkalarının da bu konudan istifade etmesini sağlayabilir. Siz de hayra ortak olabilirsiniz. Rabbimiz okuduklarımızla ve bildiklerimizle amel etmeyi nasip eylesin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.